Yunus Emre Hazretleri Taptuk Emre'ye bir süre müritlik yapıyor ama ben diyor bir şey elde edemedim ve terk ediyor. Terk ederken yolda iki tane dervişe rastlıyorlar. Eskiden dervişler çok seyahat ederlerdi. Hele Kadiri tarikatında yedi yıl seyahat vardır müride. Ve o seyahat terbiye metodunun içindedir.
O terbiye metodunun içinde. Hmm.
Ve yedi sene dünyayı dolaşır o mürit. Hatta onunla ilgili bir Hacı İbrahim Baba Hazretleri vardır Erzurum'da. Onun da bir menkıbesi vardır. Yeri gelirse bir gün anlatırız.
Eyvallah hocam.
Ondan sonra iki tane derviş, gene seyahat eden dervişe rastlıyor. Beraber başlıyorlar yolda gitmeye. Yemek saati geliyor. Diğer derviş yanındakine, o önceki dervişlerden diyor ki hadi yap duayı da sofra gelsin, karnımızı doyuralım. Yapıyor. Sofra geliyor, yiyorlar. Sonra gene yemek sırası gelince ikinci dervişe öbürü söylüyor. O da yapıyor duayı. Sofra geliyor, yiyorlar. Sıra Yunus Emre Hazretlerine geliyor. Hadi diyorlar derviş, sıra sende. Bir şey bilmiyor kendine göre. Açılmamış perde henüz. Kenara çekiliyor. Ya Rabbi diyor. Bunlar kimin hatırına istiyorlarsa onun hatırına bize bir sofra gönder. İki tane sofra geliyor. Tabii o dervişler şaşırıyorlar. Diyorlar ki Yunus sen kim için dua ettin ki? O da ben diyor bilmiyorum. Sadece şöyle dua ettim. Allah'ım bunlar kimin hatırına istiyorlarsa onun hatırına ver. E diyorlar biz Taptuğ'un kapısındaki Yunus Emre için onun hatırını koyarak istiyoruz.
Ya.
O zaman anlıyor tabii. Dönüyor, geri geliyor. Çok güzel bir menkıbedir. Tabii izinsiz kaçak durumuna düştüğü için de direkt şeyhi ziyarete gelemiyor. Sabah namazında hanım anne, şeyhin hanımı diyor ki sen gel eşeğe yat. O dışarı çıkarken ayağı takılır. Gözleri de iyi görmezmiş o ara Taptuk Emre Hazretlerinin. Menkıbe böyle. Sorar bu. Bu kim diye. Ben derim ki Yunus'tur. Bizim Yunus derse bil ki seni affetti. Bizim Yunus mu derse, ama hangi Yunus derse o zaman git.
Hangi Yunus derse
Diyor, aynen tarif ediyorlar. Mübarek ayağa takılıyor. Diyor kimdir bu? Nedir? Hanımı diyor Yunus'tur. Bizim Yunus mu diyor. O zaman kalkıyor, elini öpüyor.
elhamdülillah.
Ondan sonra Yunus oluyor. Biz diyor aslında senin bohçanı ahirete saklamıştık. Ama sen sabretmedin. Hadi açtık bohçanı diyor.
Allah Allah.
Yani Taptuk Emre. Ondan sonra da Yunus zaten söylemiş yani söyleyeceğini.
Ben çok hepsi bütün şiirlerini severim tabii edebiyatçı olmak babından. Ama seyri sülûküyle ilgili bir şiiri vardır, ona bayılırım. Şu karşıki dağları, meşeleri, bağları sağlık sefalık ile geçtik elhamdülillah. Diyor ki seyri sülük anında sıkıntılar, zorlukları gördük, aştık.
Evet.
Zevkler, keşifler, kerametler de gördük. Onları da aştık. Hem de sağlık sefalık ile. Geçtik elhamdülillah. Ondan sonra diyor, kuru idik, yaş olduk. Ayak idik, baş olduk. Kanatlandık, kuş olduk, uçtuk elhamdülillah. Zikir adamı ebedi diri hale getirir. Onu söylüyor. Biz diyor kuru ağaç gibiydik. Zikir bizi diriltti. Yaş olduk. Yeşil yapraklara sahip olduk, gark olduk.
Gark olduk. Eyvallah.
Ayak idik. Sıra ayak yer sürünüyorduk. Ama Allah bizi aziz etti. Baş olduk. Artık engeller kalktı. Kanatlandık, kuş olduk. Uçtuk elhamdülillah. Daha devam ediyor.
Eyvallah.
Taptuğun tapusunda, kul olduk kapısında.
Yunus miskin çiğdi, piştik elhamdülillah.
Yunus miskin çiğ idik, piştik elhamdülillah.
Eyvallah.
Ah!